Düğmeye bas, rampanı seç.
Ben seçtim rampamı.
Gel lan buraya, kendini akıllı bıdık mı sanıyorsun?
Tabii oğlum, akıllıyım ben. Baksana burada bir ton spor araba var. Bunların hepsi benim.
Yok öyle pışık. Gel buraya, şimdi düğmeye basacağız. Bakalım hangimize hangi rampa çıkacak. Önce ben basıyorum arkadaşlar. İzninizle bastım. Anne ya bu ne lan?
Ne çıktı lan sana?
Söylemek istemiyorum.
Söyle la.
1 dolar çıktı. <laughs>
<laughs> Ezik ezik, 1000 dolar benim oldu.
Anne al bakalım kağıdını içinden. Şuna baksanıza arkadaşlar. Benim 1 dolarlık arabalarım bunlar. Canım arkadaşım, sadece sana şunu söylüyorum. Abone olup like atanlar kraldır.
Bildirimleri açanlar da Süpermen'dir.
Yorum atan da örümcek adamdır.
Hiçbir şey yapmayan da noob'tur noob.
Onun için abone olup like atmayı unutmayalım.
Bu arabalarla asla benim arabalarımı durduramayacaksın.
Görüşeceğiz. Hani ben önce hangi arabayı binsem de şu sarı Volkswagen'a bindim. Şuna baksanıza. O kadar eski ki anne bu ne lan?
Ben ise bu gri küçük arabama bindim. Oo, ne biçim hızlı böyle.
Bakalım arkadaşlar rampayı ilk kim bitirecek?
Tabii ki de ben bitireceğim.
Yok öyle, gel lan buraya.
Beni durduramayacaksın baba.
Ana bu Vosvos, uçan Vosvos çıktı arkadaşlar. Şuna baksanıza. Uça uça aşağı doğru iniyorum.
Anne ben de uçuyorum la.
<laughs> Bakalım yere ilk kim basacak? Galiba ben basacağım.
Hayır, izin vermem buna.
Oğlum çok geç. Şu anda arkadaşlar gördüğünüz üzere ilk yere adım atan ben oldum. Ben kazandım 1-0.
Ama sen hile yaptığın Vosvos'a beni yenmenin imkanı yoktu.
Ne hilesi la? Yürü bakalım şimdi şu arkadaki basınç plakasına bas. Kendi rampama çıktım. Oğlum pes etmen için sana şans veriyorum.
Asıl ben sana şans veriyorum çünkü bundan sonra hiç kaybetmeyeceğim.
Görünen köy kılavuz istemez oğlum, hadi geç yerine. Şimdi ikinci yarış başlıyor. Ben arkadaşlar görüyorsunuz buradaki spor arabamı seçiyorum.
Sen benim spor arabamı gördün mü ne, gördün mü? Şuna bir baksana. Vutututututu.
Ana bembeyaz bir şeyle dandiye benziyor.
Şimdi sana dandiyi göstereceğim, başla.
Hadi bakalım başlayalım. Beni asla Bugatti'mle yenemeyeceksin.
Yeneceğim. Uaa!
Ana o ne lan, küçük zombi adeta uçuyor şu an.
Ne sandın oğlum, ben uçarım kaçarım arı gibi sokarım.
Anne şuna bakın arkadaşlar. Şu anda durum berabere ama ilk ben basacağım.
Basmana asla izin vermem. Uaa!
Aa, lan ana durmuyor la bu araba. Aa, bu arkadaşlar şuna bakın.
Ve işte bu kadar, ben kazandım.
Hayır.
Durum
1. Lan var ya seni şimdi bitirdim. Anne arkadaşlar kesin bizim kazanmamız gerekiyor.
Bu yerlere kürek çekmeyi bırak baba.
Biraz da göreceğiz boş hayali. Şimdi üçüncü arabama atlıyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar. Burada benim bug'im var. Ana buggy ile küçük zombiyi durdurabilirim.
Ama benim bu sarı Lamborghini'mi asla yenemeyeceksin.
Sarı Lamborghini'mi dur bir bakayım la.
Bakma lan o pis ellerini, gitti buradan.
Ana tamam la tamam gidiyorum la dokunma la.
Geç yerine de pestilini bir akıtayım.
Demek öyle ha, pestil mestil. Ana şimdi senin işin bitti. Arkadaşlar hazır mısınız? Ana o ne lan, önden sen başladın.
İşte bile kaybedeceksin.
Ana şuna baksanıza arkadaşlar, bu buggy vallahi zar zor duruyor yerinde. Bunu kontrol etmek acayip zor.
Kaybeden sen olacaksın.
Hayır, kaybeden asla ben olmayacağım. Şuna bakın arkadaşlar. Neredeyse yere değmek üzereyim.
Uaa!
Lan ne yapıyorsun lan? Anne rampada bas.
Bastım işte oğlum, ne korkuyorsun lan? <laughs>
Tamamdır işte yere ilk dokunan ben oldum.
Hayır ya hayır, sen benim yarışıma müdahale ettin.
Ne müdahalesi la, 2-1 seni yeniyorum.
Sen görürsün lan.
Hadi bakalım göster gücünü, ardına koyma. Şimdi arkadaşlar hangisini alsam, şu pick-up'ı alacağım. Evet bu daha hızlıdır, şuna baksanıza dur gibi la.
Ben de bu kırmızı yarış arabamı aldım. Hadi bakalım uç.
Uçtum. Anne o ne lan? <laughs> Çok eski lan bu. Anne dedemden bile yaşlı la bu araba.
Lan o arabayla beni durduracağını mı düşündün cidden? <laughs>
Evet düşündüm, şimdi geliyor. Anne baksanız arkadaşlar harbiden de <laughs> lan bu arabayı süre süre ben de yaşlandım.
Ben kazanıyorum.
Hayır kazanamayacaksın.
İşte yere dokunuyorum ve işte durum eşitledim.
Hayır ulan senin gibi arabanın ben var ya.
Durum 2-2.
Ana küçük zombi bana yetişti. Bir şeyler yapmamız lazım arkadaşlar. Onun önüne geçmeliyiz. Sadece iki arabam kaldı. Ana acaba şuna takas teklifi mi yapsam la? La küçük zombi gel buraya.
Ne oldu gene?
Oğlum bu seferki yarışta arabaları değiş tokuş yapak mı?
Kârım ne olacak?
Kazanırsan 10 milyar artık kardan pay.
Kârdan pay ne kadar?
O da 5000 olsun.
Kabul, istediğin arabayı seç.
Hani istediğim arabayı seçeyim mi? İyi, ben bu yeşil arabayı seçtim o zaman. Ha boşuna bakın. Şunu şöyle benim yerime götüreyim.
Ben de bu beyazı seçtim. Oo, bu güzel bir şey benziyor la.
Ana bir git de şuradan.
Bu yarış çok kolay olacak.
Geçtim mi la yerine?
Geçtim, başla.
Başladım işte arkadaşlar, yarış başladı. Bakalım kim kazanacak?
Tabii ki de küçük zombi kazanacak.
Hayır, zombi baba kazanacak. Arkadaşlar yoruma yazın, kimi kazanacağını siz belirleyeceksiniz. O yüzden güçlerinizi birleştirin, yoruma yazın.
Lan ne oluyor lan, bağırıp arıza çıkarttı. Aa!
<laughs> Oğlum 1 dolarlık arabayı seçersen öyle olur.
Lan keşke değiş tokuş yapmasaydım. Allah benim belamı vermesin. <laughs>
İşte bu kadar, 3-2.
Sen benim kafamı çeldin.
Yo, ne çelmesi, ben kazanıyorum işte.
Bitirdim lan senin işini şimdi.
Hadi bakalım biti de görelim, zaten son bir arabam kaldı. Eğer küçük zombi kazanırsa durum beraber olur. Ben kazanırsam kazanmış sayılacağım.
Hadi lan korkak, bassana.
Basıyorum ya işte. Ana bu ne la böyle? Babaannemden bile yaşlı bu araba, şuna baksanıza. Gene eski külüstürü bir şey geldi. <coughs>
Benim arabam ise taş gibi valla. Uaa!
Ana şuna bakın arkadaşlar, küçük zombili durumu eşitlemem lazım mı?
Beni durduramayacaksın.
Asıl sen beni durduramayacaksın. Ana son yarış her şeyi belirleyecek arkadaşlar. Bakalım ilk kim dokunacak yere?
Tabii ki de ben. Aa!
Hayır, ben dokundum, işte bu kadar.
Hayır, sen kazanmış olamazsın. Bu haksızlık. <laughs>
Oğlum kaybedersen oldu, yapacak bir şey yok. Gördüğünüz üzere arkadaşlar 1 dolar rampa 1000 dolarlık rampayı yendi. Ana benim ödülüm işte geldi arkadaşlar. Bakın bir sürü elmas.
Lan bana versene onları.
Bir git de işine, niye sana vereyim, kazanan benim. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen onlara da tıklayarak izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bye bye.
Bye bye.